Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yeni yurt odamı gezeceğiz. Böyle tanıtacağım size. Bunu bir an önce çekmek istiyordum ama yurt arkadaşım sonunda yurtta yok. Sürekli yurtta. Neyse, ilk önce size kısaca ondan bir bahsedeyim. Ben şu an 2 kişilik odada kalıyorum. Yurt arkadaşım Avustralyalı. Benden birazcık yaşı büyük, 30'lu yaşlarında. Yüksek lisans yapıyor. Şu an Korecesi çok iyi. Ben Korece anlaşıyoruz. Benim İngilizcem çok iyi olmadığı için Korece konuşuyoruz genel olarak. Çok tatlı bir kız. Çok seviyorum. <laughs> Sadece hem çok geç uyuyor hem çok geç uyanıyor. Bir o problemimiz var. Bir de sürekli yurtta. Tatil olduğu için yaptığı hiçbir şey yok. Sadece kurslara falan gidip geliyor. Onun dışında kurs günleri dışında sürekli burada. Onun dışında yurdun fiyatını falan söyleyeyim size. Yurdun bu tatil süresince fiyatı 520 bin won, yani 500 dolar civarında olarak düşünebilirsiniz. Bu işte Eylül'ün başına kadar bu fiyat geçerli olacak. Ondan sonra tekrardan yeni bir dönem için tekrardan ücret ödemem gerekecek. Öyle. Hadi yurt odasını göstereyim size. Evet, ilk başta böyle yazılı ismim var. Normal açıyorsunuz. Kapımız. Bakın burada oda kuralları var. Burada ceza puanları, neler yaparsak nelerden ceza alırız. Burada böyle düzgün mü, işte neler şey falan filan diye böyle genel olarak bunları göstermişler. Sonra giriyoruz direkt. Girdiğiniz zaman böyle klasik her Kore'de her evde olan ayakkabı çıkartma yeri var. Burada bir ayakkabılık var ama burada benim mutfak eşyalarım var. Böyle. Burada da ayakkabılar var. Burada olmasının sebebi şurada dolapta tamamen yurt arkadaşımın eşyaları var ve bana yer yok. O yüzden ben de oraya koydum. Neyse, mutfağımız. <laughs> Böyle göstereyim bunu da. Böyle. Tamamen onun eşyaları bunlar. Burada dur bakayım, yukarıda bir şey yok.
Böyle bunlar biz ortak kullanıyoruz. Burada bir şey yok. Yine burası da onun eşyaları. Şurada çöpler var. Bunlar yine onun eşyaları. <laughs> Buzdolabı tamamen onun eşyalarıyla dolu. Sadece şurası bana ait. Onun dışında hepsi onun. Bir de şu sütle şu nar ekşisi benim. Böyle. Yine onun eşyaları var burada bir sürü. Neyse onu çok göstermeyeyim. Burası benim <laughs> çöplüğüm. Böyle. Birazcık eşyalarım fazla olduğu için her tarafa sıkıştırmak zorunda kaldım. Neyse. Bu dolabın bu kısmı ona ait. Bu kısım bana ait. Şu kapakla bu. Ben burayı açık tutuyorum çünkü hem aynayı koyuyorum hem de havlu asacak yer bulamadım. Havluyu buraya koydum. O yüzden banyodan çıkar çıkmaz buraya gelip tekrardan elimi kurulamam gerekiyor. O yüzden açık tutuyorum bunu. Ve aynadan da kendimi görüyorum. <laughs> Şunu da hediye olarak aldım. Şimdi dedim ki videoyu çektikten sonra bavul hazırlamaya başlarım diye. O yüzden burada koydum. Bunu direkt bavula koyacağım. Böyle. Bu benim masam. Böyle. Burada kitaplarım var. Büyük kitaplarım daha doğrusu. Burada makyaj malzemesidir, maskedir falan filan. Her şey var kişisel bakımla ilgili. Burada defterler. Şurada ana defterlerim ve boya şeylerim var, kutularım var. Böyle burada ıvır zıvırlar var işte. Kalemlerimi koydum. Böyle çöp kutum var kahve kutusu olarak. Ondan sonra Türkiye'den <laughs> kolonya. Hiç kullanmadım neredeyse. 2 yıldır duruyor. Takvimim var. Para kutum ve sevgilimle fotoğrafım var. Böyle. Bu altta çekmeceler henüz çok karışık. Ivır zıvırların hepsini attım. Burada kutular mutlar var böyle ıvır zıvır yine. Yine burada da daha çok kullandığım ıvır zıvırlar. <laughs> Daha az kullandığım büyük ıvır zıvırlar. Böyle. Şurada çantam asılı. Bu ilaç poşetim. Şurada kışlık olan yorganım var. Bunlar da arkadaşımın kargoları. O yüzden burada duruyor. Onları da bavula koyacağım. Ve yatağın bu tarafında da kitap koymalık yerler vardı. Daha doğrusu hani yer vardı. Ben de kitap koymayı tercih ettim. Bir de küçük oyuncaklarımla. Böyle kitaplarımı koydum.
Bu çiçek de yine oda arkadaşımın çiçeği. Böyle. Oda arkadaşım her yere böyle kartlar koymuş. Harry Potter'la işte animeler karışık duruyor. Bakın şurada Harry Potter. Burada anime. Şurada Snape var. Snape'i göstereyim bir dakika. Snape. Böyle. Başka tuvaleti göstereyim size. Tuvalet de hemen burada. Ops, ışığı çıkmış zaten. Tuvalet de gayet küçük. Böyle minnak. Çok aşırı minnak bir şey. Yine burada. Üst şu orta taraf benim. Bu arkadaşımın. Burası da tuvalet kağıtları için herhalde, bilmiyorum <laughs> böyle. Genel olarak böyle küçük bir tuvaletimiz var. Burada. Evet, genel olarak bakıldığında bu kadar küçük odamız. Bavullarım falan nerede derseniz de bavulumu da şu kapalı olan kısma koydum. Diğeri de erkek arkadaşım da. Üst tarafta da yine yedek ıvır zıvırlar, battaniyeler falan filan var. Böyle. Bu kadar. Evet, şimdi neden evden yurda geri taşındığım hakkında birazcık konuşmak istiyorum. Şöyle ki ben ilk başta yurdan eve taşınmam çok ani olmuştu ve ben bir hafta içerisinde böyle hızlıca bir ev bulmam gerekiyordu. O yüzden hani Seul'de çok pahalıydı ve burada hani ucuz olanlarsa böyle genelde güvenliği olmayan, işte kapısı direkt dışarıya bakan ve küçük, çok oldukça küçük ve pis evlerdi. Ben de o yüzden pek istememiştim. O yüzden hemen Seul'ün dışında Uijeongbu'da bir tane güzel bir ev buldum. Hem güvenlikliydi hem de apartmanın içerisindeydi. Temizdi de, güzeldi. Fakat evin sorunu, hani yaşadıkça evin sorunu çok fazlaydı ve hani evin sorunlarını halletmeniz için evde olmanız gerekiyor ama benim böyle bir durumum yoktu. Ben sürekli evde durabilen bir insan değilim. Ben daha doğrusu evde hiç duramayan, sadece geceleri eve uyumaya gelen bir insanım. O yüzden hani bu sorunları da halletmem mümkün olmuyordu. Aynı zamanda hani bakıyorum yazdıkları normalde sözleşmede yazan şeylerden daha fazla masraf çıkıyor. Daha fazla şey ödemem gerekiyor. Yani gittikçe böyle ödemeniz gereken şeyler artıyor. Yani o aslında anlaştığınız fiyata asla ödemiyorsunuz. Bu da büyük bir problemdi benim için. Hesaplayınca bu sefer daha pahalıya gelmeye başladı. Okul Dönemindeyken zaten yetiştiremedim parayı bir türlü. Böyle hani ayın sonunu zar zor getiriyorum. Daha doğrusu getiremiyorum doğru düzgün. Sürekli babamdan, annemden daha fazla para istemek zorunda kalıyorum ve hani gerçekten benim için çok zor bir durumdu. Çünkü sürekli hani evin bir masrafı çıkıyor ve benim sürekli bir şeylerden kısmam gerekiyor. Yani o yüzden benim için çok büyük problemdi. Sürekli çalışmam gerekiyordu o yüzden. Ve çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Ama ben bu dönem böyle olsun istemiyorum. Daha doğrusu diğer arkadaşlarıma baktığım zaman dedim hani ben de böyle bir hayat yaşayabilirim. Yani neden yaşayamayayım ki? Hani sırf kendi evim olduğu için bu kadar zorlanmam bence normal değil. Ben de diğer öğrenciler gibi yaşamak istiyorum deyip yurda başvurdum. Böyle. Şimdi zaten %70'lik burs aldım. Burada yaşıyorum. Daha ucuza yaşıyorum. Ve bu yurtta kalırken işte yurtta çalışarak, yani çalışma dediğim de şöyle, işte temizlik kontrolleri oluyor haftada 2 kere. Onları yaparak yurt yaşamınızı ücretsiz hale getirebiliyorsunuz. Ben de bu dönem geçti. Diğer dönem için artık öyle bir şey yapmak istiyorum. Yani hem ev ya da işte kalma masrafını ödemekten kurtuldum. Hem de daha uyguna yaşamış olacağım. Böyle <laughs> düşünerek hayatımı daha kolaylaştırdığımı düşünüyorum. Böyle, o yüzden taşındım. Yani daha az çalışabilmek, daha rahat yaşayabilmek ve her yere de daha yakın olabilmek için. Çünkü Uijeongbu çok uzak bir yer. Her yere en az bir saat sürüyor ama burası her yere 10, 15, hani bilemediniz yarım saat böyle. Hani o kadar merkezi ki <laughs> anlatamam size. Öyle bir yer. O yüzden buranın daha iyi olacağını düşündüm. Böyle. Gösterilecek her şeyi gösterdiğimi, anlatılacak her şeyi anlattığıma göre bu videoda buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Bay bayın.